Denver sokakları 21 yaşındaki bu Venezuelalıya tam bir şok yaşattı.
Denver está haciendo mucho frío.
Denver çok soğuk, aşırı soğuk. Üzerimde 3 ceket ve 4 tişört var.
Alex adını tercih eden Venezuelalı sığınmacı gerçek kimliğinin kullanılmamasını istedi. Uzun bir yolculuğun ardından Amerika'ya ulaştı.
Viajando, pasé
Ormanda günlerce yürüdüm. Yemek yemeden, kıyafetim olmadan, duş almadan ve uyumadan sokaklarda uyudum. Çok zor oldu. Bundan sonraki amacım çalışmak ve Amerika'da kendimi geliştirmek.
Alex, 1000 kilometre güneydeki Amerika-Meksika sınırından Denver'a otobüslerle taşınan 1500 göçmenden biri. Belediye Başkanı Michael Hancock, göçmenlerle ilgilenmek için 2 milyon dolar harcandığını belirtiyor.
Kongreden ve yönetimden hızla harekete geçmesini istedim. Bugün cesur, acil adımlara ihtiyacımız var. Göçmenlikle ilgili uzun vadeli stratejimiz, planımız ve politikamız da olmalı.
Belediye Başkanı Hancock olağanüstü hal ilan etti ve Denver Spor Salonu dahil birçok yerde geçici barınaklar açtı. Sıcaklığın sıfırın altına düştüğü bu dönem Noel ve yılbaşı tatiliyle de birleşince yardım kuruluşları zorlandı. Sadece bir gecede 6 kamyon bağışlarla doldu.
Birçok insanın geldiğini görmenin çok iyi olduğunu düşünmüyorum ama bu durum dünyanın halini de gösteriyor.
Denver, sığınmacılara kapılarını açan bir kent ve göçmenlik yasalarını uygulamak isteyen federal görevlilere yardımcı olmuyor. Kentteki göçmenlerin çoğu ekonomik krizden kaçan Venezuelalılar.
I know there's a lot of focus right now on
Dikkatlerin ülkelerini terk eden Venezuelalılar üzerinde olduğunu biliyorum ama yıllarca Honduras, Guatemala, El Salvador, hatta Meksika ile sorun yaşadık. Göçmen akınının azalacağını düşünmüyorum çünkü o ülkelerdeki ekonomi ve istikrar unsurları göçü durduracak güce sahip değil.
Amerika'ya göçmen akınını durdurmak isteyenler Denver gibi kentlerdeki duruma dikkat çekiyor. Ira Melman, Amerikan Göçmenlik Reform Federasyonu ile çalışıyor.
Sınırsız kaynağımız yok. Eğer sınırsız kaynağımız olsaydı bunlar hiç sorun olmazdı.
Sadece bir gecede Denver'a 175 kaçak göçmen ulaştı. Kentteki barınaklar bu denli hızlı göçmen akınına yanıt vermekte zorlanıyor. Dilge Timoçin, Washington.